Selam herkese şu an. Herkese birdenbire şu anda. Herkese birdenbire bizim sevdiğimiz lider, yani benim kızım Mel sabah yolculukta da şeyi sabah saati alacak da emin değil şu anda. Hepinizi çok beğendi olsunuz diyor. Belki sabah Mel alacak da emin değil. Niye emin değiliz? Çünkü çok fazla çok işimiz var diye çok mutsuzuz yani. Sanırım öyle düşünüyoruz. Evet. Tamamen öyle. Ben düğünde ağladı da kim ağladı biliyorsun? Sevdiğimiz Bahar baş. Papi. Papi niye ağladı? Çok merak ettiğimiz bir soru. Papi niye ağladı? Da, tabii ki bizim tatlı papimiz ya yani. Papi sizi diyorsunuz ya, çok tatlı. Ya da bana öyle diyor belki. Şimdi onunla konuştum. Ayım ben şurada. Da, hadi bakalım aradım. Hadi bakalım. Dı, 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 dı. Adını sev uyuşa ve tanısına soruyor başladı. Sana aç dedi. Tekrar çok test ya. Dı, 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 dı. Dur nane, aa pardon. Nane çağırıyorum. Dı, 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 dı. Çiki. Alo. Papi. Selam. Nasılsın? Papi biliyorsun o bizim selamımızı hiç oğlanıyorsun biliyorsun değil mi? Ya ne ya seansı olarak ya. Baştan ya ben daim papi kamla. Sen nasılsın? Papi hadi ama hadi. Biraz kapını çalışsın. Asıl senin kapan çalışsın. Ben seansı olarak nokta bitti. Ha benim tatlı eden papim nerede? Hı? Seansı aradı. Evet. Ha bana ne? Bye bye kapatıyorum. Hayır kapatmıyorsun. Niye? Çünkü bu seansı ağladı. Niye söyleyeyim mi? Bizi suçladı. Ne? Evet. Nane suçladı. Suçladı bizi. Ne işi suçladı ya? Bilmiyorum orada diye bağırdı. Sen bilirsin dedin. O da kızdı bize suçladı. O da güvenlik komiseri duydu. Ne polisleri diye çağırdı. Ana bir şey oldu. Hı hı. Ne Hayatı bütün uçağda. Pardon ama ben orada. Tamam. Hadi bitiririz. Tamam. Aradım sana söyleyeyim. Tamam. Çıkı. Ne? Kapattı. Şimdi söylesin. Neyse arada birkaç yıl geçti. Yani seyahatimiz oyuncu da papimiz yani o şu an olacak da emin değilim. Şu anda. Na onu yine başta da şeyde o da yani gizli gizli hudi hudi aile besimi mi düşüneyim. Yani burada aile besimini göstereyim. Bakın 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 bu şu aile besimi ya. Ama şu aile besi o. Bu da aşık papi, bu da haberin sosu, bu da ha şu sıra şey ya da bu bizim kardeşimiz. Adı yası söyledi. Bu da haberin sosu. Kamera tutaçı oldu. Yani bazıları kamera tut dedi. Yani düşün düşük dedi yani. Önce ucu tuttu ondan sonra ben. Yani ben oynuyor bazı. Yani gördüğünüz gibi biraz ben oldu yani. Kesi kesip de başlası çıktı diye. Yani o da oldu ama daha fazla olacak da emin değilsin. Emin değiliz. Seyyar yapacak. Açacak demiş. Sadece o da bir küçük o tata taneci. Yani o da bir sıkıntı oldu o tata. Yani biz başta seyyar ne papit eğitimle ağrıdır ne bizde ağrıdır şu anda. Na kendinize iyi bakın ne söyleyeyim ya? Ha? Ne söyleyeyim? Ya tamam hadi hadi ya melek oluyor bizde. Ya başta çeşitler değişiyoruz. Ama yapıyor. Hayır öyle dedim. Hayır hayır. Ya ama bastı kapıyı bastı kapı ettiriyor. Biz de duran şu an bizim gösterdiğimiz şey ya şu sıralar. İsmi yaz söyledi ama ben söyleyeceğim şu anda çok ismi söyleyeyim çok zaman söylüyor. Yani o yüzden yani bu besim çizerci yakında yapacağız anlamına. Yani biz yakında onu yüzü göstereceğiz ya da göstereceğiz. Yapacağız, yapacağız. Sesini duydunuz diye. Bekleye kadar hoşçakalın.